Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım iş. O zile basarsınız beni sevinirsiniz. Birazdan gelir. Arkadaşlar Free Fire'da PUBG gibi. Ama onun biraz daha düşük grafiği ama çok daha güzel şeyleri var. Ki onları adlarını unuttum, ben söyleyemiyorum. Gördüğünüz gibi her şeyi PUBG'ye çok benziyor. Bir ke ama düşüşleri farklı. Mesela böyle iniyor.
Of. Pek bir güzel yere düşmedik. Düştüğümüz yer güzel değil. Arkadaşlar burada silahları deniyorum. Aha burada bir tane adam var. Bakalım bunun lootunda ne varmış. Tabii ya. Çanta almadım ben daha. Alan ne tarafta? Daha alan gelmemiş. Bir de arabaları farklı. Bir tane daha. Hadi bakayım. Bir tane de onun taşın arkasında vardı. 3 kişi burada vardı ya. Aha. Buradan net gözükmüyor ya. Hadi bundan bir çanta çıksın. Aha. Hepsini alabildim. Yalnız canım azaldı. Biraz can basıyor. Arkadaşlar Free Fire'da iki vuruşta direkt öldürebiliyor adam sizi. Ondan hemen can basmanız lazım dedim ki. Ne bu görüntü, ne yapıyorsunuz? Allah, o da ona vuruyormuş. Sen benim kilimi mi çalıyorsun moruk? Nereye gitti o?
Bir de loot'u kendisi lootluyor. Aa. Bu ne sesi? Biri arabayla falan mı geldi? Hı. Uzi gibi bu arkadaşlar bu silah. Bu silah Uzi gibi bu Free Fire'da. Alan şeyde mi bu aynı? Şuraya gidelim. Yalnız ben arkadaşlar sizlere arabayı gösteremedim. Nereden vurdu o? O mu vurdu? Tam göremedim. Aynen o vurmuş. Aha, Uzi'nin silahı bitti. Hayda. Şunu da hızlı vurmuyor ama bu. Ama da çok güçlü. Şu ne ya? He. Şunu basalım mesela bunu. Satın al. Paramız mı yok ne? Aha. Bir tane motor var. Arkadaşlar Free Fire'ın diğer bölümlerinde sizlere arabalarını da göstereceğim. Bu bölüm çıkarsa araba göstereceğim size.
Arkadaşlar bunlar Fortnite'ın şekilleri gibi düşünün. De aha, vurdu beni burada orada. Alan geliyor, hemen gitmem. Şuradan mı geçersek? Arkadaşlar şu sarı çizgiyi görüyorsunuz mu? O drop. Almazlarsa da birazdan ben yanına gideceğim. Hemen gidelim. Bu PUBG'nin arabaların tam tersi. Arabalar daha yavaş gidiyor, motorlar daha hızlı gidiyor. Şu almış olabilir. Çok görüntü çıkarttık ya. Dur bakalım bunda şey mermisi var mı ya? Çok az mermi oluyor yine ya. Değmez. Aha bu da drop. Almamışlar. Allah belanı vermesin, pusuya yatmış. Kim vurdu lan?
Aşağıda arkadaşlar adamlar kapışıyor. Dur ben pusuya yatayım bir. Heh. Öteki drop'a da yetişmeye çalışıyorum. Aynı loot varmış zaten. Diyecektim ki biri mi geldi? Aynen. Allah bu bizi yer şimdi. Ama canım çok az ya. Vurursa bittik yani. Nerede bu? Aha. O zaten öldü galiba orada. Alanı öldür. Büyük bir ihtimalle. Arkadaşlar henüz maalesef araba göremedik. Bu sefer de göremezsem diğer bölümde sizlere göstereceğim. Aha araba. Bir saniye şu bombalı alandan bir çıkalım. Heh. Şu shield'i de yiyeyim de. Fortnite'de bunları shield diyorlar. Mavi hali bu. Allah belanı vermesin, iki yerden dayak yiyorum. Uf, çok kötü vuruyor. Şunu indir. Diğerkine geç. He, o onu vurmuş. Mo.
Bir yeter, bir sabır verin. Ne yapıyorsunuz? Grup mu yapıyorsunuz? Bu ne kalabalık ya. Şunu direkt ezeceğim ya. Mermim kalmadı. Bakalım şu drop dolu mu boş mu? Aman arabayı da gerek yok şimdilik. Aha. Nereden vurdu? Oo, tehlikelisin. Ama sen hayırdır? Sen hayırdır? Heh. Kaç kişi kaldı? Sanırsam arkadaşlar bu son kişi. Evet arkadaşlar, birinci olmayı becerdik. Eyvallah.
Evet arkadaşlar. Böyle de bir videonun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.